LeBron James'in ee, paketi abi. Bunu satın al direkt. Şimdi Toon Squad LeBron mu? Normal LeBron mu? Bence normal LeBron bu arada. Al baba bunu al ya. bin iki yüz bu, bin iki yüz bu, tamam. Satın al abi bu. Kapat.
Tek tek niye aldın? Direkt ekipman paketi vardı abi, ne yaptın?
Valla.
<chuckles> Biraz daha fazla şey oldu sanırım.
Tamam ya, en azından Fortnite oynamıyorum normalde. Bir şey gitti diye üzülmeyeceğim. Nasıl olsa orada duracaktı yani boş boş. Ee, tamam. Her şey var değil mi şu an LeBron'la ilgili bende? Aynen. Var. Tarzı düzenle diyorsun. Ha, gözlüğü de oğlum bayağı LeBron olmuş lan. Wow. Güzel olmuş bence. Bir de bu LeBron var. Bunu beğenmedim ama ya ben. Ha bak bu güzel gibi. Ama yani diğeri daha iyi. Toon Squad değil, bu daha iyi. Öyle güzel olmuş. LeBron James e, skinimiz. Keşke karakter bize önünü dönse. Of.
Çok iyi bu arada abi ya.
Harbiden güzel lan bu arada. Harbiden güzel yani. Fortnite'ı özledik ya değerli YouTube ve değerli Twitch. Bugün Twitch'te bayağı bir dört beş saat kadar Fortnite oynadık. Profesyonellerle oynadık. Artık herkes o kadar iyi oynuyor ki.
<laughs>
Yayın tekrar silinecek evet. Oğlum bu arada planörü de çok güzel lan. Sırf planörle böyle gitmek için biraz erken açtım, kötü açtım ama değer yani. Fortnite yapıyor bu işi ya yani. Travis Scott'tır bilmem nedir. Bir ara N B A, bir ara Türk futbol takımları gelmişti. Türk futbol dediğim ya, dünya futbol takımları gelmişti. Bu da oyunlarda şöyle havaları çok seviyorum ben. Keşke N B A iki K'in yapımcıları da çok vizyonda olsa ne güzel olur ya Ateş, düşünsene.
Of of of. Keşke abi de.
Ne güzel olur yani.
<chuckles>
Neler yapılabilir abi. N B A o kadar potansiyelli bir oyun ki normalde. Oğlum skin harbiden çok güzel lan. Bir kere daha şey dans edeceğim.
dört uzaylı eseri kazanmışım. Çok işime yarayacak bu.
Manyak ya. LeBron'u seviyorum ya. Fortnite kalmadı artık be. Bence kaldı ya bu arada. Yurt dışında falan oynanıyor da tabii haliyle eski o hype'ı yok yani üzerinde. Bir de baba herkes herkes Mimar Sinan tarzı builder ya. Yani o yoruyor beni açıkçası.
<chuckles> Hayda.
Basıyorum.
Bas bas abi bas.
O eliliği basarken grafik ayarlarını be, e, hepsini en e, yükseğe çekiyorum chat. Şu destansı, destansı, destansı. LeBron'u bir de böyle görelim.
Şimdi bu circle bence bu tarafa doğru kapanır. Hatta bu o iki tane drop atıyor. Eyvah eyvah. Lan önümüzde adam. Ateş gel.
otuz bir yedi.
otuz üç otuz üç ateş bir H P o. Lan.
Bayağı yedi.
bir H P bendeki.
Abi ben aşağı düştüm.
Düştü.
Helal be.
Öldü ama bize sıkıyorlar. Bir toparlanmamız lazım Ateş. Orada da bayağı loot var bu arada istersen. Boşa fight atarız yani.
Yok abi zaten ben.
Bu ne? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Ateş kafama sıkman lazım.
Kayıyorum. Kafama mı?
Bana bir karşıdan sıkıyorlar ta. Ya bunu bir şey demişlerdi. Senin ç- emmen mi lazım? Çıkarman mı lazım?
<laughs> Nasıl yani ya?
Kafama vur bakayım. Kafama vur bir. Ha eyvallah.
Ha aynen.
Şey yapsana.
<laughs>
Ee, bana medkit var mı? Görür belki onlar ya.
Var var abi burada.
Ama bak gel ne yapıyoruz biliyor musun Ateş?
Abi yok. Yolun altına girerse.
Gel bana, benim yanıma gel. Ben bizim zamanımızda Fortnite böyle oynanıyordu. Yanımda mısın?
Yanında değilim abi. Şimdi geldim.
Gel ha tamam. Şimdi burası açık kalacak.
Yatışke mi?
Aynen. Turtle deniyor buna işte. Böyle yat. Arada bir edit yapıp bakıyorduk şöyle. Çok açıkta adam varsa vuruyorduk. Bekleyeceğiz yani şu an.
Tamam yatışke.
Fortnite'in kompetitif arenası hala böyle mi oyn- oynanıyor bilmiyorum abi.
Onlar bir fightlasın bakalım.
Ama bayağı circle'ı bekleyeceğiz Ateş şu an. Bize kapanırsa burayı büyüteceğiz.
Tamam.
Gel Ateş. Adamlar üstümüzde.
Çatı ke. <laughs> Rahat ke.
Ben yere düştüm. O da olur gerçi. Tamam bu burada iyiyiz. Circle'da mıyız? Circle'dayız galiba. Bu arada burada bir üç bir üç yapıyor ya Ateş. O şık şık sesini duyuyorlar.
Oo, tamam.
Bak duy, biz de duyuyoruz fark ettiysen.
Hı hı.
Ve shift'le yürümen lazım böyle yerlerde.
Seni mi tarıyor abi abi?
Yok yok.
Tarı. Aha çok gerginim.
Biri düştü. Öldü. Gel ateş yanıma.
Allah! Abi açsana kapını bana. <laughs>
Tamam güzel, geri gideceğiz. Bekle bekle, jump pad atacağız gerekirse. Acelemiz yok. Bak ben burada bir ara en üst seviyeye çıkmaya çalışıyordum, tamam mı, eski dönemlerde.
Hı hı.
Oynaya oynaya şeyi öğrenmiştim. Bu circle'dan bir, bir iki tane yemek bile sorun değil. Biraz yavaş oynamamız lazım sadece.
Okey. Oh, gerildim.
Güzel güzel. Sen shift'le hareket et.
Gerildim.
Biz ne yapıyorduk biliyor musun böyle yerlerde bak.
Ne yapıyordunuz?
Herkes bizi dinliyor ya.
<chuckles> Evet. <chuckles> Ay. Aa, sikiş başlasın.
Bak şimdi geldiğimiz yerden geri döneceğiz. Tünel yaptık, anladın mı? Kaplumbağalar gibi.
Oha harbiden.
Adam yanımızda. yüz kırk beş. Öldüler.
Yat lan aşağı.
Nice.
Aylara bak.
Topla topla. Build topla. Build topla. Nice.
Topladım topladım abi.
Sniper'a ihtiyacım yok.
Bunları bir kapatalım ilk.
Tamam.
Abi. Okey.
Üstümüzde bakıyorlar. Ateş, jump pad atacağım, gel. Bendeler. Birisi en yukarıda.
Yanındayım abi.
Aha. Sakin oyna sadece. Öldü. Bak circle'ın gittiği yere bak. Ateş.
Alper abi ne yaptın?
Yukarıdayım. Vuramadım adamı. Whiffledim ya. Hadi. Öldüm mü? Yok. Aha iki v iki v bir ateş. Adamı tarasana bu build'ini.
Alper abi. Bayağı az canım var.
Olsun. Adam iyi oynuyor. Ateş sakin, bizde avantaj. iki v biriz.
Abi sen mute'ladın mı kendini?
Evet lan, mute'lamışım. What? Pardon. Avantaj bizde Ateş. Unutma. Touchpad'in var değil mi?
Touchpad'im herhalde.
Şey touchpad diyorum ya.
Bilmiyorum.
Anladın.
Şu an met basıyorum. Var var var.
Çabuk bas.
Bastım.
Hareketlenmen lazım.
Bastım abi, buraya gel.
Git sen. Adam nerede göremiyorum ki. Yukarıda mı adam?
Evet evet üstümde.
Nerede oğlum adam, anlamadım.
Üstümde abi şu an. Tam üstümde.
Sen neredesin onu da bilmiyorum. Ha, yukarıdasın sen.
Öldüm. T-back yapıyor bana. Aldın abi ya. Let's go.
on yedi white yedi.
Yanında.
Hadi öl artık.
White. Jump pad var abi yanında.
Çok heyecanlıyım şu an. Let's go!
Helal be.
Let's go!
Let's go.
Let's go be!
Let's go. Let's go. İşte bu be.
King James ilk maç, ilk oyun.
Helal be abi. Ellerine sağlık.
G G.
Let's go be. Aa, herifi bir oyaladım anlatamam.
Helal lan Ateş.
<laughs>
Oğlum ben seni aşağıda arıyorum. Sen aşağıda, yukarıdaymışsın.
Abi herifle gezdim gezdim.
Ay. <laughs> Çok heyecanlandım lan. Vallahi elim ayağım titredi ha.
Aa.
Uzun zaman sonra. Lan YouTube ya. Var ya, YouTube şansı bu. Gecenin saat üç buçuğu Ateş Öğen'den selamlar YouTube. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Selamlar selamlar.
King James skin'i böyleydi. Hoşçakalın. Tam Twitch'e geri dönüyorum şimdi.
Ya.
Onu s**eyim hocam. Ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum bak. Çektim pompalıyı. Kızım ne yapayım, ben de Fortnite'de win alıyorum ya işte. You know.